Ee, önce Alevi kardeşlerimiz kendilerinin dini kimliklerini belirlemeleri lazım. Alevilik diye bir din yoktur. Efendim, kendileri Müslüman mıdır, değil midir? Bunu bir belirlemeleri lazım. Müslüman olduklarını ifade ediyorlarsa, söylüyorlarsa, Müslümanların ibadethanesini hukuk belirlemiyor. Yani bir insan da belirleyemez. Müslümanın ibadethanesi mescittir diyor Allahu Teala. Bunu Kur'an belirliyor, Allah belirliyor. Çünkü Allahu Teala ibadethanede neyin yapıldığına göre bunu belirliyor. Örneğin mescit kelimesi Kur'an'da geçiyor. Bu mescit secde yapılan yer demektir. Müslümanlıkta bir ibadethanenin olabilmesi için orada secdeye gidilmesi lazım. Secdeye, ibadet, Allah'a tapınırken secdeye gidilen yer olarak ismini koymuş Allah. Şimdi o zaman demek ki bizim belirlememizle, insanların belirlemesiyle bir ibadethane, ibadethane olmaz. Hukuk belirlemesiyle hiç olmaz. Dolayısıyla siz o ibadethane olarak nitelendirdiğiniz yerde ne yapılıyor meselesinden hareket edeceksiniz. Sizin yaptığınız bir ibadet midir, değil midir? Çünkü mabed olabilmesi için, ibadet olabilmesi için orada, mescit, cami olabilmesi için orada siz ibadet yapmanız gerekir.
Evet.
Siz folklor yapıyorsanız orada o ibadethane olmaz efendim.
Folklor mu yapıyorlar?
İbadethanede tapınma yapılır Allah'a.
Sayın Bayraklı, folklor mu yapılıyor cemevinde?
Allah'a yapılır. Ama Kur'an, şimdi orada ne yapılıyor? İbadet yapılmıyor. Böyle bir ibadet yoktur efendim. Yani İslam dini, Müslümanlarsa bakın, ben ben Aleviler kendi kimliklerini Müslüman olarak nitelendiriliyorsa onlara söylüyorum.
Folklor mu yapılıyor Sayın Bayraklı? Peki.
Müslüman olduklarına göre konuşuyorum ben. Yoksa kendilerini Müslümanlığın dışına tutarlarsa e, bizi hiç ilgilendirmiyor. Müslümanlığı hiç ilgilendirmiyor onların mabedi. Ve onların ne yaptığı bizi ilgilendirmiyor. Biz Müslümanı eğitiyoruz. Ben hocayım, profesörüm. Bir Müslümana konuşuyorum. Benim karşımda Alevi kardeşlerim Müslüman diyorsa kendisini, o zaman ben kendisine konuşabilirim. Eğer Müslüman değilse ben onu muhatap alamam.
Peki.
Konuşamam onunla. Ne, ne konuşacağım? Yani Müslümanlığın çerçevesine girmeyen bir adama ben ne diyebilirim ki? Şimdi bu arkadaşlar